Yazın gelişini müjdeleyen müzik festivali One Love yaklaşıyor. İşte açıklanan ilk sürpriz isimler.
Bu yıl 13. kez müzikseverlerle buluşmaya hazırlanan One Love Festival'in konukları belli olmaya başladı. One Love'ın ilk büyük sürprizi Orta Doğu'nun uluslararası düzeydeki ilk yıldızı Suriyeli tekno tanımıyla özdeşleşen Omar Süleyman.
هي هي هي. قالوا لي بدنا نجوزك مقدار اصبر بلاها، قالوا لي بدنا نجوزك مقدار اصبر بلاها.
Bir diğer isimse üretkenliğiyle elektronik müzik dünyasının en önemli isimlerinden biri haline gelen Bonobo oldu. Ayrıca sıra dışı tarzıyla synth-pop'un kraliçe adayı MQ ve büyüleyici melodileriyle elektropop'a farklı bir soluk getiren Orland de festivalin heyecan uyandıran isimleri arasında. Yazın gelişini müjdeleyen müzik festivali One Love 14-15 Haziran tarihlerinde Park Orman'da gerçekleşecek.
ورندي لاني واسمار اسمار بقوري نادم هي.